Arkadaşlar hepinize tekrardan merhaba. Ee, Titanfall ikiye kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ya bu seri enteresan oldu ha. Ama ben en son ne yaptığımızı hatırlamıyorum. Çünkü devamlı olarak bir, bir hafta, beş gün, üç gün ara verdiğim için ee, ya unutuyorum. Galiba en son ee, bir tane cihaz arıyorduk. Adı ne? Ha, ARK alet. Evet. Hatta buraya insanların gitmesi tehlikeli diye bir not düşmüştü arkadaşlar. Ama ben insan olmadığım için yanımda koskoca Titan varken insan olmayan ben gidiyorum. Evet. Ee, <laughs> hey Allah'ım ya. Şimdi yol nereden abi? Burada havalandırmayı kapatmıştım değil mi ben en son türbinleri? Aman diyeyim.
Object detected in turbine thermal Analysis process.
He, buraya inmem lazımmış zaten. Tamam. Bir an için aşağı mı düştüm zannettim. Çünkü niye öyle bir hareket yaptım biliyor musunuz? Bu kontrolde iki kere space'e basınca uçuyoruz ya, havada kalıyoruz ya.
Turbine power cycle duration sixteen thousand
Burada da öyle zannettim ama burada öyle bir şey yok. Ark aleti gerekli. Hmm. O zaman arka taraftan ark aleti bulup buraya gelip takacağız. Nasıl? Nasıl? Hemen.
Arc tool detected at thirty meters.
Ee, otuz metre. Çok yakın. Ne oluyor?
Marvin Delta five one X-ray, turbine power cycle duration
Oğlum bir yürüyün gidin la, beni rahat bırakın.
eight complete.
Hayret bir şeyler ya. Aa! Nasıl gideriz abi buraya? Fikri olan. Ben oyunu çok unutmuşum. Lan aşağıda yer var.
Marvin Delta five one X-ray, turbine power cycle sixteen thousand four hundred eighty-nine.
O şey bir şeyler yapıyor ama. Lan kontrol noktası da diyor bu.
Marvin Delta five one X-ray,
Bunda galiba şey var. Kızıl ötesi var abi silahta.
ninety.
E bu mu?
Well done, pilot. You have acquired the arc tool.
He.
Return to the control room. We are ready to jumpstart the system.
Tamam anladım. Ya oğlum buraya gayet insan gelebiliyormuş.
Pilot, there appears to be an override switch on the second turbine.
Tamam lan bir dakika. Ee, nereden? Şuradan mı? Hocam yol nereden?
Try using the arc tool on that switch. That should enable you to run across the face of the turbine.
Ee, e, ark aletini kullanarak merkez türbüne ilerlerken düğmeleri... Bir dakika lan. Ee, bir dakika. Şimdi C'ye basalım. Bu değil. E, ne yapacağım? Bir dakika, en yukarıdan çık şey yapmayı deneyebiliriz lan.
Marvin Delta five one X-ray, turbine power
He. Hayalete bir... Tamam onu yaptım.
complete.
Marvin Delta five one X-ray.
Tam böyleymiş.
Turbine power
Unutuyorum, unutuyorum. Oyunun mekaniklerini unutuyorum ya. Şimdi şuraya gidip, e, buradaki kapıyı açacağız. Aynen öyle.
power substation. North
Abi, e, kolay gelsin. Kolay gelsin. Bunlar dost.
Manual activation.
Hadi. Nasıl? O space hareketi olmasa aşağı düşmüştüm şu an. Ee, kendimi ne çok seviyorum pohpohlamayı. Ee, peki yol nereden? Bir daha mı basacağız acaba lan? Olabilir. Şuradan galiba. Vallahi buradanmış. Benim enayiliğim. Nasıl ama iki dakikada salak oluverdim. Kendimi övüyordum bir de. <laughs> Lan o! Ö! Bana bak. Robot mobot dinlemem. Alırım ayağımın altına. Zibidi. Silahım yok mu lan başka benim? Vallahi bomba atarım var ha. Niye müzik verdin ki? Niye verdin ki gerilim müziğini? Bu ne? Hadi buyurun.
Automated cooling process activated.
E geçtim. Ha, çok kolay oldu. Abi ben şöyle bir aşağı ineyim, aşağı dur. Eee, ark aleti güzelmiş ha. Bu her yere lazım bundan. Allah Allah, ne yapacağız? Ha şuradan, tamam. Yanda yol varmış. Abi bunlar niye uçuyor? Bunlar saldırıyor mu? Onu da anlamadım ama ben sıkıyorum. Ben hep elli liralık alıyorum arkadaşlar.
Heatsink
Her zaman elli liralık alırım bu arada. Yani elli lira büyük para. Ee,
Heatsink temperature at seventy-five percent.
tamam ablacığım, tamam, bir dakika ya. Ee, şu karşıya nasıl geçeceğim ya? Hadi. Oo, bu uçuruyor beni.
Nasıl geçeceğiz karşıya fikri olan? Tövbeler olsun ya. Bu ne abi?
Heat sink temperature at fifty percent.
Şimdi şuraya geçtik. Buradan hop atladık buraya. Buradan böyle, buradan böyle. Ee, buradan nereye? Allah Allah. Ha şöyle, tamam.
Heat sink temperature at seventy-five percent.
Az önce niye gelmedi bu benim aklıma? O mükemmel beynim nasıl bunu düşünemedi? Oğlum Einstein diyerim ben ya valla. Einstein'ın bir tık üstüyüm hani. Amma abarttım ha kendimi, değil mi? Ee, Hemlock. Lan dur, bir yere düştüm. Öyle bir şey olmaz lütfen. Ee, ark aleti gerekli. Al abi. Abo. Ee, hayal et, git bakalım. Aa! Tamam, bu defa geçtim. Geçtim. Geronimo. Tam bir arazi tarasın bakayım. Tamam bunu. Ha, tamam anladım. Şöyle. Çok güzel.
Now that was impressive, pilot. They're waiting for you back in the control room.
Bu kadar salak. Siz şu aleti alamadınız da. Seni bir kontrol odasında bekliyorlar pilot.
Amazing work,
Çok iyi işti.
You, sir, are one hell of a pilot.
<laughs> Valla vur veririm ha. İttir veririm aşağı. Kaydırırım ayağınızı.
Today, guys.
Akıllı olun lan.
Down there and got us an arc tool.
Bu ne?
All in business.
Pes etmeyin lan.
He's got the arc tool. Well, that's impressive.
<laughs> Allah'ım yarabbim ya. Biz salaz demiyorsunuz da bu çok etkileyici. Cooper'ın günlüğü. Ha, bunu okuduk herhalde ya. Aynen bunu okuduk. Şimdi radyofarla galiba ışınlanacağız mı artık? Ne yapacağız? Onun için de bu ark aleti lazım.
That guy looks like an arc tool to me. I think we just got our ticket off of here.
D diye hatırlıyorum.
Good work, Pilot Cooper. Now we can jumpstart the power to get the beacon functioning.
Teşekkür ederim pilotçum. E, pilot benim pardon. Titan'cım.
Cable secure, Captain. Glad you made it back, Cooper. Just in time, too. The system's rewired. Now all we need is some power.
E tamam.
Pilot, the power chamber relays are offline. The ARC tool should be able to jumpstart them manually.
Tamam da nereye koyacağım?
Cooper, let's hope that ARC tool was worth all the trouble.
Ha, tek mi gidiyorum ben?
Caution. High radiation levels detected ahead.
Allah Allah.
Your suit will only protect you for a limited time inside the chamber. I suggest you move quickly.
Aga niye başka biri gitmiyor ya?
I wouldn't stay in there too long unless you want to be burned to a crisp.
Bakın ben rütbeli birisiyim. Sizin gitmeniz lazım.
Okay, opening the hatch in three, two, one, go!
Bunu hiç düşünemiyorlar mı?
Power at one hundred percent. I recommend you exit the chamber immediately.
Tamam tamam geleyim. Abi radyasyondan ölüyordum.
Great job, Cooper. Power is back. All right, power.
Radyasyondan ölüyordum. O kadar şeyden ölmedim.
Open those shutters. Get up and running.
Ne oldu?
Opening shutters.
Diagnostic complete. Power one hundred percent.
Kepenkleri açtınız da ne oldu şimdi?
Communications targeting reset.
Ya tamam artık şu başarım bildirimi gelmesin ya.
Uplink targeting enabled.
sixty percent. seventy percent. eighty percent.
Abi adamlar.
ninety percent.
Warning, fault detected.
Al işte. Biliyordum var ya.
Uh, great. What's going on? Talk to me.
Not sure. Some sort of failsafe.
Captain, the uplink targeting module is offline.
Hı.
Not good. I bet the I M C are on their way.
That is a reasonable assumption.
McCord, can we bypass the module?
Of.
No, sir. Not unless we want to send a message to the entire I M C fleet.
Then the module's gonna have to be repaired manually.
Pilot, this situation could use your skills.
<laughs> Hiç şaşırmadım.
I hope you're up for another trip to hell, Cooper.
Hiç şaşırmadım.
You'll need to repair the beacon on site and get back here as fast as possible.
Of. E sen ne yapacaksın burada? Ben, abi gel birlikte gidelim bari ya.
Pilot control initiated.
Gel birlikte gidelim ya valla. Oh be, en azından insan güven veriyor ya. Dosta güven, düşmana korku salıyor bu.
Be careful. You've already lost a lot of good soldiers over there.
Tamam ya. Sakin abi sakin, bana bir şey olmaz. Siz orada ya, yan gelin yatın zaten. Siz orada yan gelin yatın. Ben hallederim.
Scans indicate a fallen pilot. My memory recalls this pilot as an exceptional fighter, proven well during the Fracture operation.
Allah rahmet eylesin.
What's Fracture?
Fracture was the code name of a major combat refueling operation conducted by the militia on the planet Victor.
Hmm.
We sustained many casualties, but the fleet survived.
Yeah.
Peki yukarı nasıl çıkacağım? Zıplayamıyor bu Titan. Ha, zıplayamayan Titan mı olur ya? Buradan. Ha, inmem lazım. Durun o zaman.
Gel. Abi adam kendi yürüyecek de beni izleyecek ya. Oo, bu ışığa girsem ölür müyüm? Abi bir şey olmuyor. <laughs> Bir an böyle moleküllerime ayrılacağım diye bir his vardı içimde ama yok.
My scans detect a functioning uplink targeting module, four hundred twenty-eight meters northeast.
dört yüz yirmi sekiz metre kuzeydoğu yakınmış.
My analysis indicates a throw is our only option here. I can throw you across the gap.
Lan bir Lan bir bir şey söyleseydim.
Wind, three knots, heading two seven four, range ninety-five meters, projectile mass, eighty-nine kilograms.
Sus. Allah <laughs> beni eliyle beni fırlatıyor ya.
Trust me.
Hayır, güvenmiyorum. Kararımı değiştirdim. <laughs> Yok, iyi atıştı diyelim. Öteki olmazsa ayıp olur.
You're welcome, pilot. Good luck over there.
Richter, this is Blisk.
He?
Here's Richter. That damn pilot is trying to use the beacon. End this. I'm counting on you. Blisk out.
Senin güvendiğin herkesi ben mezara gömdüm aslanım.
Security units, this is Richter.
Yani ne, neyine güveniyorsun hala?
Here now.
Allah Allah.
Find den kleinen Mann und lass mich nicht hängen.
Biz bu sektörde yıllardan beri varız.
Zulu one Kilo one, move in.
Milleti gömme konusunda.
Alpha two, get soldiers on ground, move it!
Gel gel sen de gel. Seni de bir Allah'ına kavuşturayım da. Ee, peki yol nereden? Yol nereden? O konuda şüphelerimiz var. Ee, nereden olduğuyla ilgili tam bir bilgim yok. Galiba buradan ama. Galiba buradan. Tekrar bakalım. Çok uzakta değil. Winch'i oynatmak için E tuşuna bas. Abi bir de winch mi kullanacağız? Vallahi winch. E, komple ben bunu döndürsem ne olur? Tamam, çıkalım. Bence bu iş görür. Bence bu iş görür. Ya.
I M C dropships headed to your location.
E M C uçakları bana mı doğru geliyor? Yazıklar olsun. Ver abi bana ark aleti. Eee... Ark aleti ne abi? Düzgün bir isim bulaydınız. Aha bir, bir dakika, bir şey gördüm. Kesinlikle bir şey gördüm ha şu. Tamam, onu açtık. Ee, B T uzak. Abi niye ben her şeyi tek başıma yapmak zorundayım ki? Oyunun ismi Titanfall. Titan yönetmemiz lazım ama her şeyi tek yapıyorum. Alın lan el bombası. Al. Sen ne yapıyorsun lan? Delikanlı.
Şu silahı beğenmedim ya. Ne oluyor? Öyle arkana geçerler koçum. Ayık olacaksın. Al bakayım bomba. Ha, geliyor tabi. Al. Bu da incoming o zaman. Al. Aa, bir tane daha atamıyorum. Bitmiş. E, o zaman böyle atarız. Lan ne oluyor? Bomba atmışlar. Oğlum. Bu zırhlı abiyi nasıl indireceğiz biz ya? Doldur artık sen de. Kalkanın öldü. Kalkanın. Hala bana sıkıyor bak. Zibidi. Adamın kalkanını vura vura kırdık he. Sen ne yapıyorsun? He? Kafasına vurdum. Lan? Allah Allah. Şunlara bak. Abi Hemlock dışında bir... Ha, bu da olur. Tamam, bu da olur. Ee, bunları keşke benden tarafa yapsam da adamlar kapışsa ya. Öyle bir şey getirselermiş oyuna iyi olabilirmiş. Şimdi buradan ee, şöyle geçelim. Aga bunlar ne ya? Ben bir ark aleti alabilir miyim? Tekrar ark aleti. Aa, burada şey de var. Ne oluyor? Oğlum iyice Terminator'a döndü ha. Vallahi diyorum bak. Aga ne diyorsun? Oğlum bu silah... Bir dakika bir dakika. Al o zaman. E bu niye ölmüyor? Lan şöyle bomba atsak. Ne oldu artist? Ee, yanına yaklaşmamak lazımmış. Hala biri sıkıyor bak bana ha. Kim lan o? <laughs> Bir tane attım. Fıs. Söndü ya silah. E silah niye hasarı yok ya?
Tam bu öldü. Ne bu abi? Hardal bombası falan mı attın bana? Nedir bu? Bir dakika, bir dakika. Ben şöyle size bir bomba atayım hediye. Geri falan çekilmeyin ama ya. Al bakayım. Şöyle tam kafana. Bu da öldü. Şu uzaktan sıkan arkadaşa bir hediye yollayacağım şimdi. Aa, bu değil. Öldün mü? Vallahi öldü. Ee, ya ikinci silahımın da boğulması hoş değil, biliyorsunuz mu? Vallahi hoş değil. Biz aşağı inelim. Güzel. Ee, ne oluyor lan? Kim sıkıyor ha? Uzaktaymış. Abi biz Volt'u alacağız o zaman. Yapacak bir şey yok. Başka silah seçeneği koymamış adamlar. Bunda da Volt var. Ee, kaç volt ama? <laughs> Tamam. Ee, şunu aç. Ne bu? Hmm. Teknoloji böyle bir şey işte. Ne oluyor? Kim sıkıyor oğlum? Ha, sen mi? Öyle öyle öyle. Öyle ölürsünüz. Atar gider yapmayın bir dahakine. Oo, sniper. Kim sıkıyor oğlum? Ne oluyor la? Biri birine sıkıyor ama. Ee, biri bana bomba attı, olmaz. Al lan bomba. Tamam, bu da öldü de e, o edepsiz kim diyecektim, buymuş. Tamam, o da öldü. Arkamda var. Vay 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 vay. La aşağı düştüm, dur. Boşlukmuş burası. Tamam, bu da öldü. Hemlock'u almayacağım. E, bu ne? Volt. Volt ve Hemlock dışında silah yok galiba burada ya. Bu ne? Oo. Kalsın ama. Kene. Kene almayalım. Normal bomba daha iyi. Çift atış mı? Güzel. Çok güzel. Bunun yerine de bunu alalım. Harika. Ee, yol nereden? Yol öbür taraftan. Ya çok geniş alanlara bırakma. Benim kafam karışıyor ya oyun.
Şuradan şuraya inelim. Ha, zaten buradan düz yürüyerek de gelebiliyormuşuz buraya ya. Lan bir dur. Allah Allah. Hemen oradan ciyaklamaya başlıyorlar ya. E, tamam kardeşim, buradayım. Aç şunu. Hiçbir yere çıkmıyor bu. Ya deminden şimdiye geldik. Bir anlamı yok. Keneyi almayalım. Şuraya gireceğiz herhalde. Bir yerlerden adam sesi geliyor ama.
Alpha one four, we are diverting forces to assist.
Ne oluyor?
E T A three minutes.
Bu değil lan. Bunu niye aldım? Ee, yakınlaştırmak için de. Ulan yatacak yeriniz yok ki sizin. Arkama ne ara geçtiniz ben onu anlamadım. Can çekişiyormuş zaten, olsun. Ölümü benim elimden oldu en azından. Ama aa, aa çok üzüldüm lan. Bu normal robotmuş oğlum ya. Bunu öldürmemeliydim. Aa. Yazık lan, garip. Ya şöyle yapalım. Siz takın abi burada. Kusura bakmayın, bir tane şehidiniz var artık benim yüzümden. Şuraya geçtik. Selam. Çekil. Ee, oğlum bildiğiniz gökyüzündeyiz ya. Boşluk her yer. Şuradan yukarı çıkalım. Bu arkadaş gibi. Burada bir vinç daha var. Peki ben buradan insem oraya atlayabilir miyim bir şekilde? Deneyelim. Atlayamam. <laughs> Ay. Tam öbür vinci ayarlayacağız, anladım. Ee, şu vinci ayarlamam lazım. Birazcık uğraşsın demişler. Şöyle. Ee, böyle atlarız herhalde. Hadi oğlum. Hoppa, atladık. Çok yumuşak bir inişti. Az kaldı, az. Az kaldı. Ver abi alttan alttan gerilim müziğini.
Tamam, burayı da geçtik. Aa, çıkamadım. Şimdi çıktım. Ee, B T bir şeyler söyle oğlum. Canım sıkıldı. Şimdi buradan nasıl geçeriz? Hmm. Şu vinci bir şekilde. Bunlar sanırım, e, o robotların uçan versiyonu. Hadi lan. Vallahi buldum.
Kilo one four, hostile pilot sighted, headed your way. Acknowledge.
Aynen size doğru geliyorum aslanım.
Kilo one four, do you copy? Come in, Kilo one four.
Kilo on four.
All units, Kilo one four is not responding. Prepare to engage the target at Beacon four.
Radyo four dörtte. Burada abi. Tamam gelin lan, hepinize çatışırız. Gelin lan. Neredesiniz? Kontrol noktası. E, bence bu bölümü burada bitirelim. E, bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Bunlarla çatışırız hem. Güzel bir bölüm olur. E, hoşça kalın.